Bu işte bir terslik var. Şimdiye kadar gelmiş olması lazımdı.
Efendim?
Dayı! Bize verdiğin adresteyiz ama ne gelen var ne giden ya.
Bizde yanlış olmaz. Ne görüyorsun anlat.
Bir kadın var. Anne. Çocuk. İşte yürüyenler, koşanlar.
Başka kimse yok mu?
Bir de bir kadın var. Tek başına oturuyor sahilde. Yok işte dayı, söyledik ya.
Ben de sana demiştim. Bizde yanlış olmaz diye.
Nerede o zaman yazılımcı?
İşte orada bankta oturuyor. Deniz Zahit.
Aynen dayı, aynen tamam. Biz de bundan sonrası. Eyvallah.
Lan bu kadın yazılımcı mıymış?
Öyleymiş.
Vallahi helal olsun ha. Kadınlar bu konuda da erkekleri sollamış yani.
Ben demiştim abi.
Dön lan önüne.
Ama bak bir şey söyleyeceğim. Bünyamin doğru söylüyor ya. Boşu boşuna bekledik bu kadar saat.
Kardeş sen bir şey diyedin.
Ne bileyim ben de tahmin etmedim ki.
Abi hem güzel hem eğitimli hem vatanperver ya. Allah lan oğlum gebertirim bak ha.
Hanımefendi bize gelir misin lütfen? Bizimle gelmeniz lazım.
Ne diyorsunuz siz ya? Siz kimsiniz?
Doğan abi, Doğan abi. Bak bunlar Gani'nin adamları ha belli. Seni de tanımadılar henüz. Artık günah bizden gider.
Hop hop beyler.
Zorluk çıkarmayın hanımefendi. Bize gelir misiniz lütfen?
Hop hop. Beyler. Ayıp olmuyor mu ya?
Hayır lan, ne var lan?
Filiz Hanım. Filiz Hanım. Merhaba. Kusura bakmayın ya, Barış ben. Merhaba.
O konsülü de söyleyin. Onlara da sıra gelecek.
Neden bu kadar geç kaldınız?
Geç kalmadık hanımefendi, buradaydık.
Nasıl yani?
Şöyle.
Anlaşıldı, anladım ben. Yürüyün gidelim.
Anlayışlı kadın.
Ya okumuş kadın belli.
Nereye götürüyorsun?
Güvenli bir yer bulacağız.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Merhabalar. Çalışmalarınızın hayranıyız.
Teşekkür ederim.
Şöyle.
Gel buraya gel. Bünyamin gel. Oğlum bak iyice suyunu çıkardınız, gebertirim ikinizi daha. Taksi tutun bizi takip edin.
Deniz Hanım kusura bakmayın.
Nereden bulacağız taksi ya? Benim cüzdan arabada kaldı lan. He? Cüzdan arabada kaldı benim.
Var var, bende var.